Kaydı başlattın değil mi Zubal Kadir?
Başladık.
Bekle, havalı bir hareket yapacağım.
Ya bunun neresi havalı, ellerini kaldırıyorsun sadece.
Demek meydan okuyorsun ha. Hangi taraftan gideceğim? Hop, tezgaha geldin.
Buradayım, buradayım. <laughs> Babaanne taklası.
Oh my God.
Evet, yarışmacımız Zubal Kadir ayağıyla vurdu, Osman'a çarptı ve... Oo! Tamam, tamam. Spiderman dengesi.
Allah çeker misin? Uzaktan uzaktan. <laughs> Ya hay.
Allahu Ekber.
Aa!
Buraya gel bakayım hele sen. Çek çek çek, çekiyor mu lan? Al Hulusi.
Çekiyorum ya.
Ha, bak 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 şuna bak. Hop.
Şey fırlatışı.
İşte bu. Allah dur kıpırdama atacağım.
Ninni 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 robu.
Ya bir dur ben atayım. Dur bak. <laughs>
Ha, timsah sıçrayışı.
Bota kılıcı.
Al, kırdın kırdın.
İyi misiniz çocuklar?
Dur la Cabbar, babaanneni çiziyorum buraya. Benzedi ha.
Ha, siz şurada oturun. Tamam. Hadi çocuklar.
Evet işte böyle babaanneni yumrukla.
Babaannene çekme.
Suata yumruk.
Minecraft köylü sıçrayışı. Allahu Ekber.
Ha, işte bu.
Evet.
Evet.
Köylünün Ya getir bir bakayım ona.
gücü. Bu efsane.
<laughs> Çekilin.
Allah yine ne karıştıracaksın hamsi?
Videoya montaj yapacağım. Önce şu telefonu bağlayayım. Kırpma vakti. Hop, burayı kısaltalım. Ve bitti. Oh my god. Tamam, şimdi bunu dışarı aktaralım. Ve işte bitti. Hadi izleyelim.
Bakayım. Ya Hulusi göremiyorum ki, burnunu çek.
Allah şimdi sana elimi tersine bir tane.
Ben de bakayım. Hey çocuklar, bu videoyu YouTube'a yükleyelim ve bir sürü para kazanalım.
Onu nasıl yapabiliriz ki?
YouTube ne?
Tarantida.
Ha, demek YouTube bu. Tamam, şimdi ne yapacağız?
Tamam, girişi yapıyorum. Ha, şuna bakın.
Aman
Ve
Uy, Allah bu çok iyi oldu
tanrım, bu
patlamayla
ha.
dehşet olmuş.
Yeah.
Hemen yenisini çekmeliyiz.
La Cabbar, YouTube parası.
İşte patlama efekti.
Gönder gelsin.
Hadi bakalım.
Bak be, işte bu kafası patladı.
Şuna bakın, kafam patladı.
Aa, buldum. Yeni video.
Allah buna etek mi giydireceksin bana?
Kim yeni videoya
Ben.
Ben beni seç ne olur.
hazır?
Sen bana mı bakıyorsun? Senin saçlarınla döve.
Vay canına, şu patlamayı da alayım bak, bu da çok güzel.
Bir dakika Necmettin. Tamam getir onu.
Getirin lan o Süpermen'i. Sen misin lan Süpermen? Yakala Hulusi.
Hop ha bunu şuraya.
Valla size bir şey diyeyim mi? Efsane oldu ha. Bakın.
Evet.
Oley be. Tamam şunu da yakala.
Bakın şimdi işlem çok basit. Şunu şöyle. Heh, ulan Hulusi'yi sildim. Heh, tamam. Şimdi şöyle. Heh, bak şimdi başlat.
Hadi şöyle yapayım. Hadi bakalım.
<laughs> Bu iş böyle yapılır.
Yeah.
Hadi düzenleyelim.
Tamam şunları ben alıyorum. Ha şunu da ben alayım.
Ne efekt efekt efekt. Ne?
Tekmeli yumruklu düzenleme.
Renkli kabartma.
Yer değiştirme.
Hala kaybol buradan.
Renkleri halledelim.
Bana 10 lira verin.
<laughs> Burası kopar.
<laughs>
Yakalayın son dokunuşlar.
Bak hadi dışarı aktar.
Yola çıktı bile. Hadi ama.
Hey, hadi dol, bizi tezgaha getirme.
Onu tenis topuyla dövelim.
Sanırım tezgaha gel.
Belki uyanırız bir sahi.
Allah geldi
Ah!
Evet.
geldi. Doğum yaptı bu Yavuz sanki.
Az önce biz ne izledik?
Bir şey yanlış yapmışız. Seni Allah'a tevekkül ediyorum video. Hadi gelin.
Belki uyanır.
Cabbar sus sesini düşünüyorum. Şu renk efektini kaldırırsam. Çok fazla efekt koymuşuz. Şimdi deneyelim. Gel bakayım babaannene gel.
Evet işte bu kadar.
Zafer.
Evet.
Yeah.
Evet, muhteşem.
No, muhteşem olmuş.
Gördüğünüz bakabilir.
Evet. Ya Osman, sen kız olmuşsun.
Hadi ama gel. Suratını dağıtırım.
<laughs> Tamam tamam, gülmüyorum.
Evet, Süper Hulusi yine günü
Muhteşem oldu şimdi.
Çok güzel olmuş,
kurtardı. Büyük
Çok
hepinizin eline
Boss
hoş,
sağlık.
Neco'yu yendi.
alkış, alkış.
Evet. <laughs>
Evet.
Ulan alkışlama bitti, kim alkışlıyor hala? Abi kim? Lan sen kimsin hocam? Uy! Allah bir şey demedim, sakin ol da.
Necmettin, bu senin babaannen mi?
Yok lan, kelleye bak Titan TV merhaba. Ne selamun aleyküm, sana zorbalık yapmaya geldim, şaka lan şaka. Selamun aleyküm. Ne sen benim babaannem misin? La beyler, bu gerçekten benim babaannemse ondan 5 lira alırım ha bak. Lan babaannem.
İnsan hiç torununa vurur mu?
Ha çekil bakayım. Ulan seni boğarım ha.
Tekme böyle atılır.
Bırak lan Hulusi'yi. Kanguru tekmesi. Bekle, seninle daha işim bitmedi. Gel buraya.
Yaklaşma bak şimdi.
Zuba Kadir nerede?
Buradayım.
Ne? Bir dakika.
Nerede?
Ay, ulan kapan. Ha bakalım. Tutma. Şunu ulan tutma.
O bir video öyle değil mi? Biz de onu tekrar montajlarız. Na montajcı Neco geldi. Herkes bir tane alsın.
Ver ver ver.
Bunu sev.
Uy.
Bu havalıydı.
Dikkatli olun.
Ulan kafaya dikkat.
Şimdi.
Ne?
Kafanı.
Pekala. Tek tek.
Uy. Ben hallederim. Hoppa.
Geri döndüm.
Nereye kaçacaksın? Yakala onu, yakala onu.
Sen babaannem değilsin.
Zaten babaanne yok, evi yok mu? Cevap sen onun olduğunu Hey, onu rahat Silahı mülteciler.
Ya bırakın beni. Kaptan Türkiye gücü.
Hey, bana bu var.
Sıra sende.
Hop, hey, size geliyor.
Gel bakalım.
Al şunu. Al, al.
Seninle işim daha bitmedi.
Kaçacak yerim kalmadı.
Kesinlikle.
Helal uşağım. O ne? Ulan Necmettin iyi misin? Sen. Hala şimdi tek kaldın, ne yapacaksın?
Efektleri yedikçe güçleniyor.
İşte bu.
Heh, Cabbar, onu çöpe basket atmalıyız.
Tamamdır.
Yapalım şu işi. Devamı devam sahtekar. Hop, ben bildim. Al şunu Cabbar.
Ne?
Arkamda kalın uşaklarım.
Ne?
Ne? Gözlerimin içine bak.
Ben de, ben de. Ya.
Minecraft köylü sıçrayışı. Allahu Ekber. <laughs> Nasıl ama tezgaha getirdik onu.
Kurtulduk mu ondan?
Evet, kazandık.
Oley!
Biz kazandık.
İşte bu.
Hey, hey çocuklar durun, fotoğraf
Evet,
Ala çekil aferin lan
fotoğraf.
evet, evet, havalı bir poz, havalı bir poz, beni çek.
sana. Çek çek şöyle. Gel buraya.
Çak.
Ve bitti. Ah, çok yorucu bir gün. Ah, acaba bana para mı gönderdiler? Ha? Bu ilk yorum. Cabbar, la Cabbar, zengin olduk, zengin olduk.
CR. Mehmet, Catnap Türk TR, Baran Baran, Utku Utku, Ufuk Çakın, Cabbar, Arzu Baysal, Mustafa Mirza, Sibel Ürgün, Hakan Koçar, Muaro Icardi, Adın sığmamış. Meryem Şen, Olgun Toptaş, Emrah Koraz, Rubix. Üyelikleriniz için teşekkür ederim çocuklar. Bu şarkı benden size gelsin. Belki uyanırız bir
Başka şarkı bilmiyor musun oğlum sen?